Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube izleyicileri. Bugün sıkça sorulmayan sorularda sizlerin yorumlarıyla hazırladığımız bir program olacak. Konuğumuz Oğuzhan Yüce, bir yapay zeka uzmanı. Oğuzhan'la yapay zekayı konuşacağız ama biraz farklı konuşacağız. Yapay zekayı bir yapay zeka programına sordu Oğuzhan ve cevaplarını aldı. Dolayısıyla size uzun uzun yapay zeka nedir anlatmayacak. Aslında yapay zeka kendisini nasıl tanımlıyor onu soracağız. Ama önce Oğuzhan'ı tanıyalım. Oğuzhan hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Biraz kendinden bahseder misin?
Ben elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum. Yaklaşık üç yıldır yapay zeka uzmanı pozisyonunda bilişim sektöründe bir firmada çalışıyorum. Kısaca böyle.
Böyle.
Evet.
Yapay zeka ile uğraşıyorum diyorsun.
Evet.
Peki bir program yazdık biz, değil mi? Yani ben yazmadım, siz yazdınız.
Evet.
Yapay zekanın ne olduğunu, yapay zekanın nasıl algıladığına çalıştık.
Evet.
Nasıl bir şey yaptın, nasıl bir program yaptın? Biraz ondan bahseder misin?
Aslında ilk önce iki farklı perspektiften bakmaya çalıştık. Yani bir, birincisi yapay zekayı insanlar nasıl algılıyor? Bir diğeri de e, yapay zekayı yapay zeka nasıl tanımlardı? E, bununla ilgili e, tabii bir veri seti oluşturarak e, hem yapay zekayı yapay zekaya sorduk hem de insanlar nasıl algılıyor kısmına cevap aradık. Yapay zekayı yapay zekaya sorduk kısmında e, aslında machine learning, e, makine öğrenmesi alanının bir alt dalı olan işte, doğal dil işleme alanındaki konu modelleme yaklaşımlarını kullandık.
Makine öğrenmesi.
Wikipedia'nın yapay zeka sayfasındaki metinleri alarak onun üzerinden konu modellemesi yaptık ve oradaki metnin konusu ne olabilir bunu makine öğrenmesi modeline sorduk.
Hı hı.
Ve yapay zeka aslında kendini çeşitli konu başlıkları üzerinden tanımlamış oldu.
Tanımladı. Peki ama önce yapay zekayı insanlar nasıl algılıyor? Bunu da çalıştık galiba. Ben şimdi incelediğimde şunu görüyorum. Bir sürü kelime bütünü var. A B D, network, adapte, acayip gibi. Ee, biraz batı menşeli gibi görünüyor değil mi? Amazon, Apple, B B C e, gibi şeyler görüyorum ben burada. Alfa gibi. Bu da mı batıdan Oğuzhan'cığım?
Evet.
Bunu da mı e, es geçtik?
Ee, öncesinde isterseniz Bilge Hanım, e, burada ne yaptığımızı da seyircilerimizin anlaması için biraz detaylandırmak istiyorum. Ee, burada algı kısmı çok önemli. İnsanlar nasıl algılıyor yapay zekayı? Hangi kelimeler üzerinden, hangi kavramlar üzerinden bunu konuşuyor? Bu çok önemli. Ee, bunun için de e, bunun hem daha entelektüel seviyede hem de daha özgürce ifade edilebildiğini düşündüğümüz işte Ekşi Sözlük gibi bir platform üzerindeki yapay zeka başlığındaki yaklaşık doksan sayfalık
Hı hı.
doksan sayfadaki entry'ler üzerinden bir veri seti oluşturduk. Daha doğrusu bir bot program yazdık. Bu program sayfa sayfa girerek oradaki entry'leri çekiyor. Ve çok temel istatistik, işte sıklıkla geçen e, kelimelerin e, hangileri olduğuna baktık. Ve orada çeşitli bulgular e, edindik. Tabii bunlara öncelikle dikkat çekenleri sizin de değindiğiniz gibi Batı menşeli gelişmelerin çok sık konuşuluyor olması.
Evet, evet, evet.
Amazon, Apple, işte AlphaGo, evet.
B B C, Boston, Alpha.
E, bu kelimelerin sıklıkla konuşuluyor olması. Bunlar tabii e, iki sebepten diye düşünüyorum ben. Birincisi e, Türkiye'nin genel itibariyle yüzünün biraz daha batıya dönük olmasından. E, bir diğeri de bu konuların popüler e, konular olmasından aslında. Çünkü yapay zekayı genelde insanla kıyaslamak e, durumu söz konusu olduğu için veya canlılarla kıyaslama durumu. Bu, burada bahsettiğiniz e, birçok şirketin veya birçok e, batı menşeli gelişmenin aslında yaptığı şey ya bir insanla rekabete giren bir yapay zeka modeli ya bir canlının e, davranışlarını modelleyen bir yapay zeka modeli gibi.
Yani kendimizle kıyaslıyoruz.
Evet.
İnsanoğlu aslında doğası gereği bunu bir tehdit olarak da mı görüyor acaba?
Ya orası çok ilginç aslında, tehdit olarak görüyor mu kısmından emin değilim ama korku var, bu hissediliyor.
Evet, evet. Mesela adalet ve acı noktasında yapay zeka alanından e, kelimeler burada adalet çok net önümüze çıkmış. E, adalet ve acı neden çıkar efendim? Burada niye böyle bir yola girmiş?
Çok ilginç gerçekten bu. Çünkü belli ki insanların adalet ve acı noktasında yapay zekadan veya işte bu tarz insan zekası yerine geçecek şeylerden bir takım beklentileri var gibi duruyor. Bunlar işte kronik sorunlar olmuş olabilir bu noktalarda. Yani insanların adalet beklentileri belli ki çözümsüz kalmış veya acı noktasında belli ki bir takım hassasiyetler var. Ve bunlara yapay zekanın bir cevap vereceğine dair bir ümit var gibi duruyor.
Bir ümit var. Daha adaletli olacağı, daha az acı vereceğini mi düşünüyoruz?
Evet. Evet.
Ya bir de çok enteresan bir şey var. Adam ve abi kelimeleri çıkmış. Biraz erkek egemen bir şey midir yapay zeka?
Evet.
Niye bunlar çıkıyor? Hiç kadın çıkmamış, bayan çıkmamış.
Aslında bu çok enteresan bir bulgu. Tabii biraz bizim gibi ataerkil denilebilecek aslında bir toplulukta, toplumda beklenen de bir yerde, beklenen de bir çıktı. Burada tabii insanlar yapay zekayı hangi kelimelerle konuşmuş, hangi kavramlarla anlatmış diye baktığımızda birçok şaşırma ifadesinde veya birçok Küfür gibi birçok işte argo terimlerde de karşılaştığımız üzere yapay zekayı bile konuşurken ataerkilliğin veya erkek egemen toplumun yansımaları kendini gösteriyor.
Görüyoruz.
Tabii bunlar aslında Bilge Hanım, yapay zekanın kendisinin eğitildiği durumları da etkiliyor. Mesela siz bir veri seti hazırladığınızı düşünün ve bu veri seti bu şekilde metinlerden oluştuğunu düşünün ve aslında orada eğitilen modelde de bir eğilim oluşturmuş oluyor.
Yani yapay zekada cinsiyetçi olabilir mi? <laughs> Yoksa yani öyle eğitildiğine göre cinsiyetçi bir hale mi gelir?
Yani o evet, yani bu gerçekten yeterince düzgün eğitilmezse, bu süreçlerde bu tarz eğilimlerin baskısı azaltılmazsa veya göz ardı edilirse ortaya çıkan modelde, eğitilen modellerde bu tarz eğilimler olabilir.
Dolayısıyla yapay zeka uzmanlarının da çok ciddi değer kavramı gelişmiş insanlar olması gerekiyor herhalde, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Etik yaklaşımlarının çok kuvvetli olması gerekiyor.
Aslında e, sibernetik gibi alanlar e, bu tarz sistemlerin denetlenmesiyle e, ilgili çalışan alanlar. Yapay zekanın paralelinde bu tarz alanların da yapay zekayı denetlemesi gerekiyor.
Gerekiyor.
Ve tabii bazı oluşumlar var aslında. İşte OpenAI gibi veya Google'ın DeepMind'i gibi aslında güvenli yapay zeka kavramının geliştirilmesine yönelik belli gruplaşmalar, belli topluluklar da söz konusu bu alanda çalışan. Yani bu alanda bir hassasiyet var. İşte belli örneklerini duyuyor, duyuyor olabiliriz. İşte ırkçılık gibi yine eğilimlerden bahsediliyor yapay zeka alanında da. Ama zamanla bunu da yönetecek, yönetilebilecek seviyeye geleceğini düşünüyorum.
Yani aslında e, hani Hollywood filmlerinde çok işlenir yapay zeka e, insanlığı ele geçiriyor ve e, nükleer bombalar atıyor vesaire. Aslında yapay zekanın böyle bir şey yapmasına gerek yok. E, doğru olmayan uzmanların elinde biz yapay zekayı hiçbir ahlaki değeri olmayan e, bir hale de getirip daha büyük kötülük yapabiliriz galiba kendimize.
Ya evet, insanın dürüstlük parametresini veya ahlaki parametreleri devre dışı bırakamıyoruz. En nihayetinde bizle etkileşeceği için bu, bu sistemler nasıl olacak biz de bilmiyoruz açıkçası.
Bekliyoruz. Peki yapay zekayı yapay zekaya sorduğumuzda da burada bir takım grafikler görüyoruz. Zannediyorum bunlar ağırlıklarına göre hangi kelimelerle kendini anlatmış.
Evet.
Zeka yapay sembolik değildir gibi iniyor aşağıya. E, Turing makine zekası çalışmaları alan gibi iniyor. Uzman sistemler diye devam ediyor ve chatbotlara geliyor. Dolayısıyla burada da bir sürü aslında kendini tanımladığı e, sözcük var. Buradan yola çıkarak buraya baktığında yapay zeka kendisini nasıl tanımlıyor olsa?
Hem burada ortaya çıkan bulgularda hem de yapay zekanın literatürsel tanımlarına baktığımızda yapay zeka kendisini insan zekasının yapmayı hedeflediği işleri yapmaya çalışan bir bilgisayar alanı gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla burada karşılaşılan kelimeler de bunu doğrular nitelikte. Yani işte chatbotlar, yapay sinir ağları, yapay zeka gibi kelimeler aslında bir nevi bu literatürdeki başlıkların bazılarını oluşturuyor. Yapay zeka, insan zekasının yapmayı hedeflediği görevleri yapmaya çalışan bir bilgisayar alanı olduğu için bu alanda çeşitli algoritmalar, çeşitli alt başlıklar gelişiyor ve multidisipliner bir alan olarak çalışmaları sürüyor bu alandaki insanların.
Doğal çıkmış mesela, doğal kelimesi. Niye bu çıkmış olabilir? Yapay zeka kendini tanımlarken doğal ifadesini kullanmış.
Evet, burada burada bağlamı da önemli aslında bu ifadenin.
Çok enteresan değil mi bu?
Bu kelimenin hangi bağlamda çıktığı da önemli. Çünkü bir, bir bağlam şu olabilir mesela, yapay zekanın doğal dil işleme diye bir alt kategorisi var. Ve buradaki doğal kelimesi o doğal dil işlemeye tekabül ediyor olabilir.
Hmm.
Ama buradaki yapay zekanın yapay kelimesinin zıttına da işaret ediyor olabilir.
Hı hı hı. Sayesinde çok çıkmış mesela, yani gerçekten hani senin yapamadığını yapan şey onun sayesinde vurgu yapılıyor.
Evet.
Yani insanların beklentileri daha çok gelecek, bilim sayesinde dolar çıkmış.
Evet. Evet.
İleride çünkü paralarımızda yapay zeka zaten şu an yönetilmeye başlandı ama daha fazla herhalde yönetilecek.
Evet.
Ee, enteresan olan şifre çok çıkmış. Ee, bu değil aslında enteresan olan ama hani e, şifreleme işlemlerinin ya da ihtiyaçlarının da daha çok artacağı gibi bir şey midir bu?
Yani gerek finansal beklentiler, işte gerek şifre gibi güvenlik diyebileceğimiz veya sibernetik alanın ilintide olduğu konular olsun. Bu alanlarda ciddi beklentiler var, ciddi çalışmalar da var, ciddi gelişmeler de var. Yani yapay zekanın çeşitli sektörlerdeki penetrasyonlarına yönelik çeşitli istatistikler var. Ve finansal alanlarda yapay zeka modellerinin aslında çok kullanıldığı ve o sektörlerin yapay zeka penetrasyonu açısından olgunluğa ulaşmış sektörler olduğunu söyleyebiliriz. Yani finansta çok ciddi olarak yapay zeka modellerinden faydalanılıyor. Keza yapay zeka gibi sistemleri inceleyen sibernetik alanında da çok fazla çalışılıyor. Dolayısıyla şifreleme veya şifre çözümü tersine düşündüğümüzde gibi konularda da çok fazla çalışılıyor.
Şu an buradan aslında sektörleri de görüyoruz. Yani en fazla yine iletişimle ilgili, diyalogla ilgili sektörler Finansla ilgili sektörler, e, savunma sistemleriyle ilgili sektörler yapay zekaya gidiyor ama çok enteresan bir bilgi de var.
Evet.
Buradaki adaletten de yola çıkarak e, ben bağlamak istiyorum orayı izninle. Hani adaleti de sağlayacak bir sistem olarak yapay zekanın çok yakında avukatların ya da hakimlerin işlerini alabileceği söyleniyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya açıkçası şahsi fikrim benim yapay zekanın e, insanları insanlardan daha iyi yönetebileceği yönünde.
Çok iddialı bir söylem bu.
Yani evet, yani ben gerçekten yönetsel kabiliyetlerimiz anlamında çok ciddi problemler olduğunu düşünüyorum. Yani insanların birbirini yönetme biçimleri veya yönet, yönetsel süreçlerdeki tavırlarının aslında birçok açıdan eksik olduğunu, kusurlu olduğunu da düşünüyorum. Ya bu anlamda çok da, cidden benim de bir beklentim var yani.
Ama bu kusur değil midir zaten? E, mutluluk veren, acı veren, umut veren. Yani biraz bu kusurlarımız yüzünden değil mi bunlar?
Şüphesiz e, haklısınız. İnsani boyutu böyle bir tarafı var işin. E, ama e, biz bu, bu tarz sistemlerin, insanın etkileştiği sistemlerin e, kusursuzluğu üzerine bir e, idea ortaya atmazsak e, veya e, bu tarz düşüncelerin altını doldurup da bunlara yönelik sistemler geliştirmezsek buradaki mağduriyetler çok kalıcı olabiliyor veya çok büyük olabiliyor. Ve bu mağdur, mağduriyetlerin aslında olmaması için yapay zekadan e, benim de şahsen bir beklentim var. Yani ileride bizi bizden daha iyi yönetebilecek bir sistem geliştirilebilir diye düşünüyorum.
Anladığım kadarıyla yapay zekanın da kendisinden böyle bir beklentisi var ki bu adalet, acı, diyalog sayesinde gibi kelimeler bu kadar fazla çıkmış.
Evet.
Dolayısıyla ben yapay zekayı bugüne kadar daha çok hani daha böyle insana dokunmayan işlerde gibi konumlardım kendim için ama bugün e, gördüğüm bu kelimelerde işte acayipler, aile, akıl, adaptasyon, anlayış, insanoğlunun da beklentisi yapay zekadan tıpkı senin tanımladığın gibi e, daha insani ve daha acıdan, kötülükten arındırmış bir şey yapmaya çalışıyorum diyor yapay zeka bize galiba.
Ya, yapay zeka alanının böyle bir hedefi yok tabii ki. Kendi onun alanı aslında bir bilgisayara açıkça programlamadan nasıl öğrenme yeteneği kazandırılabilir?
Hı hı. Hı hı.
Literatür bununla ilgileniyor. Ama tabii burada konuşulanlar insanların algısı ve beklentileri genelde.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir algı ve beklenti var.
Hı hı.
Bunu karşılayabilir mi noktasında sadece bir cevap verebiliriz. İleride karşılayabileceğine inanıyorum ben yönetsel anlamda. Mesela bir avukatın yerine geçebilir mi? Geçebileceğini düşünüyorum. Veya bir cildiye uzmanının yerine geçebilir mi? Geçebileceğine inanıyorum. Ama bu, bu şu demek değil. Yani insanı tamamen soyutlayıp, insanı devre dışı bırakıp veya insani hasletleri devre dışı bırakacağımız bir ortam kurgusu değil benim hayalimdeki.
Olmayacak.
İnsanın aslında insanca yaşamasına yardımcı olacak bir yapı tasvir, tasviri var benim kafamda.
Peki dolayısıyla yapay zeka uzmanlarının daha çok ihtiyaç olacak herhalde, değil mi? Hani yeni yeni giriyor e, bizlerin jargonlarına yapay zeka uzmanı. E, ama böyle çok eksponansiyel mi denilir? Hani birdenbire büyük bir artış yaşanacak gibi e, yapay zeka uzmanlığı kariyerinde. E, biraz bunu da seninle konuşmak istiyorum aslında ama e, bugünkü gündemimizi yapay zekayı yapay zekaya sorarak e, doldurduk. Ve yapay zeka e, sevgili izleyiciler bize çok enteresan şeyler söyledi. Bize böyle çok teknik e, şeyler, kodlamalar vesairelerden bahsetmedi. Onun yerine birazcık daha insani duygularla bütünleşmiş, insanların yapay zekadan beklentilerini de ortaya koyan bir bütün verdi. Onun için şöyle düşünüyorum ben bugünün sonunda. Yapay zeka önümüzdeki günlerde daha çok tartışılacak ama yapay zekanın bilimi, tekniği, kodlaması, dilleriyle değil, yapay zekanın insana katacağı değer ve sibernetik, etik kurallar, adalet gibi daha insani konularla daha çok konuşacağız gibi hissediyorum ben. E, doğrular mısın ya da ne dersin Oğuzhan?
Büyük ölçüde bu söylediklerinize katılmakla beraber yapay zeka alanındaki gelişmeler özelinde çok katılmıyorum bu ifadeye. Çünkü yapay zekanın, işte yapay zeka algoritmalarının, makine öğrenmesi algoritmalarının geliştirilmesine yönelik teorik alanda çok ciddi gelişmeler bekliyorum ben ileride de. Çünkü aslında hem benim pozisyonum gibi veya veri bilimi pozisyonu gibi çok sık bu, bu tarz uzmanlıklara ihtiyacın artmasında da aslında teknolojinin gelişmesinin çok büyük bir payı var. Yani yapay zeka alanında bu denli çalışma yapılabiliyor olmasının en büyük nedeni şu anda ekran kartı veya işte paralel hesaplama tekniklerinin aslında araştırmacıların ulaşabileceği ekonomik düzeyde olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Fakat daha ileriye de baktığımızda kuantum fiziğinin getireceği şeyleri bilemiyoruz.
Eyvah eyvah, oralara gidersek ben herhalde e, yokum zaten ben <laughs> Oğuzhan oralarda.
Evet. Evet, yani olasılık teorisindeki gelişmeler, makine öğrenmesine nasıl yansır? Yine hesapsal teknikler, çünkü en nihayetinde bunlar belli donanımlar üzerinde şu anda çalıştırılan algoritmalar. Ve bu donanımların çalışma prensipleri değiştiğinde ne tarz gelişmelere gebe kalır? Açıkçası bunu da bunun da daha çok çalışılacağına eminim yani kendi nazarımda.
E, işin felsefik boyutu benim çok ilgimi çekti gerçekten. E, birazcık da meslek gereği yakın olduğum için. E, ben şöyle anlıyorum, yapay zeka uzmanlığı çok geniş bir alan. E, ve bunu başka bir sohbette konuşmak isterim, e, izin olursa.
Elbette.
E, çok da talep geliyor zaten bu yönde bize de. E, yapay zeka uzmanı kimdir'i de ayrıca seninle bir seansta konuşmak isterim. E, Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalı izleyicileri. Bugün bir yapay zeka uzmanıyla Oğuzhan Yüce ile beraberdik ve yapay zekayı yapay zekaya sorduk. Cevaplarını aldık. Birbirinden farklı ve şaşırtıcı sonuçlar gördük. Oğuzhan'la bir sonraki buluşmamızda yapay zeka uzmanı kariyeri üzerine konuşacağız. Umarım verimli ve güzel bir sohbet olmuştur ve sizler de yararlanırsınız. Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşunu tıklamayı unutmayın.